Zübeyde Hanım Anaokulu öğrencileri. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünde tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi sonsuz minnet ve sevgiyle anıyoruz.
Bir mermiyle başka bir merminin çarpıştığı Seyit Onbaşı'nın yüz elli kiloluk mermiyi topa sürdüğü, yaralı düşman askerini kucaklayıp uçuşan mermiler altında taşıdığı ve kardeşlik heykelinin dikildiği, ordumuzun başında bulunan ve savaşı kazanan komutanın Cogba yılında göğsündeki saatin bir mermiyle parçalandı. Ancak hayatta kaldı bir yolusun vatan sevgisiyle bağımsızlığının kazandığı Çanakkale Zaferi, vatan ve bayrağı için şehit olan kahraman askerlere minnet ve şükranla anıyoruz. Seve seve canlarınızı verdiğiniz kutsal vatan topraklarında rahat uyuyunuz. Çünkü ben varım. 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 Sen varsın. Sen varsın. Sen varsın. Sen varsın. Onlar var. Onlar var. Onlar var. Onlar var. Onlar var.